Yükselir cihatla bütün şanımız. Fahri Resul'dür sultanımız. Yükselir cihatla bütün şanımız. Fahri Resul'dür sultanlar sultanımız. Allah Allah diyerek çarpışırız. Ya Rab feda olsun sana canımız. Kahraman milletimiz etti yemin, titredi bütün hak-ı zemin. Sen şehit oğlu şehitsin, bekliyor peygamberin Muhammedül Emin. Kahraman millet etti yemin, titredi bütün ziru zemin.
Sen şehit oğlu şehitsin, bekliyor peygamberin Muhammedül Emin. Yükselir cihatla bütün şanımız, Fahri Resul'dür önde müşteba cahımız. Yükselir cihatla bütün şanımız, Resulü müşteba önde şahımız. Allah Allah diyerek cenge hazırız, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Allah Allah diyerek cenge hazırız, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Yükselir cihatla bütün şanımız, Resulü müşteba önde şahımız. Allah Allah diyerek cenge hazırız, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, bayraklar inmez. Hep beraber. Şehitler ölmez, bayraklar inmez. Şehitler ölmez, ezanlar dinmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Kur'an'dır bizim aydınlığımız, onu bize öğretti Peygamberimiz. Kur'an'dır bizim aydınlığımız, onu bize öğretti Peygamberimiz. Uğrunda şehitlik kutsal gayemiz, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Uğrunda şehitlik kutsal gayemiz, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Hep beraber. Şehitler ölmez, bayraklar inmez. Şehitler ölmez, ezanlar dinmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehadettir dinin ana temeli, Kelime-i tevhidi ifşa etmeli. Şehadettir dinin ana temeli. Kelime-i tevhidi ilan etmeli. İnkar edenleri tekdir etmeli. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. İnkar edenleri tehdit etmeli. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, bayraklar inmez. Şehitler ölmez, ezanlar dinmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Hep beraber gürce. Şehitler ölmez, bayraklar inmez. Şehitler ölmez, ezanlar dinmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu gelen ilm ile dün sultanıdır.